Çek.
Mahsus mu yapıyorsun?
Çekmemiş sandım ne bileyim.
Başlattımdı. <laughs>
Yeniden baş.
Lan hayır, yeniden de başlatmayayım, devam et. Selamünaleyküm abi. Lan arkadaş videonun işini bayağı lan oğlum ne kadar sen tuhafsın ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Serkan Dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Tavuklara masraf yapıyoruz, masraf. Niye masraf yapıyoruz?
Abi yemden kurbanlıklara vereyim mi?
Neyi? La oğlum benim niye senin bir şeyimi kafamı karıştırıyorsun ya?
Lafını böldüm ya.
Söyleyeceğim kelimeyi de unutuyorum senin yüzünden ya. Ya Rabbi alem ya. Arkadaşlar tavuklara yine yem karıyorum. Buğday, yulaf, ondan sonra yine tavuk yemi ama çok masraflı. Gerçekten buğdayın kilosu 3 lira. Ondan sonra ya oğlum bir şey vallahi dengemi bozuyorsun ya. Bir masum mu yapıyorsunuz ya?
Orada karma yok.
Karma yoksa şimdi onu şey mi ya, ben bir videomu çekeyim ondan sonra ne yaparsan yap ya. Arkadaşlar vallahi var ya, yemin çuvalı tavuk yemi 185 liraya aldım. Buğdayın kilosunu 3 liraya aldım. Yulafın kilosu 3 lira. Yani şurası bak şurada gördüğünüz iki çuval buğday, 100 kilo buğday. Ondan sonra 50 kilo tavuk yemi 150. 50 de olsun 200 kilo. 200 kilosu kaç lira yapıyor biliyor musun? Tam 700 milyon. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Aynen.
Vallahi billahi görmedim.
Gelmedi Bekir abi, gelmedi daha.
Ha gelmedi gelmedi, gelecek gelecek. Ben de şimdi yani var ya, yumurta alması bundan daha avantajlı. Gerçekten yumurta ya bu çok şey. Sanki şey kuzu nerede kız lan, kuzuyu da gösterelim dur o. Aa şurada da şey var. Kuzuyu salsana, kuzu kuzu. Gerçekten tavukları var ya. Tavuk bakması masraf işi arkadaş.
Ya ne yiyoruz?
Anam kuzu kuzu nerede gelmiş? Anam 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 gel gel gel. Bakın arkadaşlar sürmeli büyüdü. Kocaman oldu maşallah.
Bak.
Ha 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 gel gel.
Bak bana bak.
Oh.
Etini ye.
Vay vay.
Bak bana.
Şuna bak. Sürmelimiz büyüdü.
Bana bak, içine bak hala değilse bak.
Bak şöyle yiyor lan. Şöyle yiyor lan. Ha?
Lan kaç kaç ayağımdan kaç. Kaç.
Dağıtma şimdi oğlum bu ya.
He?
Dağıttı dağıttı.
Ya sen karış o zaman hadi.
Baları buldum.
Karıştı karıştı.
Hayır Bekir abi.
Sürmeli.
Baba
Sürmeli.
dün motoru da getirdi ya yukarı.
Kuzu kuzu me. Kuzu kuzu me. Kuzu kuzu me.
Bana soracak ha baları buldum.
Dağıtma. Gel.
Dağıtma.
Kadir götürmüş lan araba.
He.
Şöyle bir nazar olan yarım yok hala.
<laughs> Bak bak.
Bak bak.
Bak.
Bak bak ayağıyla kalıyor bir de bak hala.
Niye yaptın ki bunu?
Bak bak.
Hep daha var artık yok.
Bak bak bak.
İçeri koy içeri. Abla sen alayım çekeyim.
Bak bak şuna bak. Kuzu kuzu ne?
Konuş hadi konuş.
Emmimi de çekeyim. Emmim de YouTuber.
Nerede? Kapıya bak bak.
Emmimin oğlaklarını çek git de sen. Vallahi
Kolay gelsin.
Selam hoş geldin.
hoş geldin, sefa geldin emmi.
Lan ne kadar talaşan çok senin ya.
He?
Ne kadar talaşan senin.
Benim işim talaşayla ya.
Vallahi talaşıdan kazanacağım değil.
Hadi karıştır karıştır hadi. Karıştır.
He.
Kuzu kuzu mu?
Kuzu yiyor musun maşallah?
Bak bana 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 bana.
Neye veriyorsun sen bu yulafı?
Tavuk var.
Emmi yulaf diyor içinde. Buğday ve çuval yulaf var, tavuk yemi var.
Buğday var, yem var, işte tavuklara yem varıyor mu?
Tavukların yukarıya.
Sokağın tavuklarını besliyor. Açıkçası o.
Bunu
Yumurta. Sokağın tavuklarını besliyor diyorum. Açıkçası o. Yumurta aldığımız yok, bir şey yok.
fazla daha diyor ya.
Vallahi sanki bana
De, ben sana bir şey diyeyim yani. Sen bunu çalıştıracaksan senin videonu ben çekeyim de diye gaza getir. Yoksa bunun çalışacağı yok.
kendi işi olursa istekli çalışıyor mi?
Niye?
<laughs> Kendi işi olursa istekli çalışıyor.
O karşı atılmıyor.
Doğru vallahi
<laughs>
Ha, video çekeceğim, senin videonu boşa koy. Gaza getir. Eline de makineyi al.
Serkan bak doğunu öldürür kuzuyu.
Ya bir şey olmaz her ya.
Tavuğa yumurtluyorum bari ya.
Ya.
Ama yok her ya yumurt.
Şu ışığı karatsana la. Işık parası gelmiyor ya size.
Yok ya ışık parası baki açtı.
Işığı bari açtı şimdi de. Niye açtı bilmiyorum. Oraya karanlıkta açıyor bari.
Elektrik de yoktu ya.
Oraya fayda olmaz ki. Oraya tutmuyor yavrum.
Bunu küstü, bunu aldı.
Ne zaman aldın?
Dün aldık dün.
Bekir dur.
Nerede?
Cemal'ım orada.
Ya oğlum, 130'dan aldın ha.
He?
130'dan aldın. Dayıya gittin mi aşağı?
Yok dedi.
Kim dedi?
Ben aradım ya daireyi ben. Kalmamış yani. Tam onda 102 liradan vermişlermiş.
115'ten aldım ben.
Yok hayır 102 lira dedi bana. Daire kaç liraydı fiyatı dedim. Ya bir ay önce 102 liraya dedik dedi.
Oha.
Lan arkadaş dairedeki arayan adam öyle.
Lan arkadaş! Gittim ben 115'ten aldım. Birinin küspesi diye hatta Selahattin emmin de vardı yanımda.
Ya tamam dedi bana da dediği kelime oydu adamın.
Çıkarmadım. Bana adam dedi yalnız.
O zaman belki haberi yok onun yani.
Şey yani.
Yani bir 70-80 çuval ancaydı.
Abi bunu katayım mı karma yapayım?
Kat kat. Kaç çuval da şeyi.
He? Bir balya.
Nerenin küsmesi küsme yapın?
Siz daha 50 çuval daha yedirsiniz kurbana kadar.
Benim aldığım küsme yapın.
Ha, vallahi yetiyoruz ya. Sen kuşmayı şey yaptın ya, çok şey yapma ya. Az bir şey. 8'er kilo falan yeter ya. Mal başı 8'er kilo olsa yeter. Yetmez mi işte?
Ne?
Güvelere. 8 kilo.
Yeter yeter.
Yeter ya 8 kilo.
Sattın mı hiç?
Bir tanesi verdik.
Kime?
Ağlara.
İyi, Allah kabul etsin. Kaça verildi?
O bize bakmadan tarlada yaptık zaten pazarlığı da yani. Buraya da işte bir
Öbürler nasıl? Ondan aşağı mı gider ya yukarı mı?
aynı gider aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Sen Bahadır'a niye söylemedin? Ben dedim telefon ettim Bahadır'a.
Lan arkadaş Bahadır'a da şimdi ben kızacağım da. Ben Bahadır'a 2 seneden beri söylüyorum. Bak Bahadır her sene ben besliyorum. Bahadır da benim gibi deli dolu.
Emme Serkan yemi çok yedi bak gördün mü?
Şşt. Yemez bir şey olmaz her ya. Zaten yemiyor. Başka bir ne talaşası var. Evet arkadaşlar şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Serkan dayınızdan selamlar. Sürmeliyle videomuzu kapatalım dedik. Biraz şey oldu video. Talaşalı oldu. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınıza selamlar. Kuzu kuzu me? Sürmeli. Sürmeli.